Merhabalar, bu salı kılavuzumuzda, YouTube Special salı kılavuzumuzda yirmi üç Ağustos'la otuz Eylül sürecini bir anlatmak istedim. Bu sabah ilham geldi, birden mesajlar aktı, dönemi şöyle bir yorumladım, içine girdim enerjilerinin ve kendimde tutamadım, sizlerle de paylaşmam gerekti. Ondan önce, paylaşmadan önce sesimden dolayı özür dilerim. Alerjik bir reaksiyon içerisindeyim. Burnum biraz tıkalı, neti patlarımı yapıyorum, kendime bakıyorum. Boğazımda bir parça bir acı var. Ondan sonra biraz çatlak gelirse kusuruma bakmayın. Bu yayını yapmak hele hele bugün hiç aklımda yoktu ama işte planda varmış ve kalbimden geçiyor. Gönlümden geçenler umarım sizlere güzelliklerle ulaşır. Şimdi Merkür retro dönemine girdik. Bugün itibarıyla, ama ondan önce son bir haftadır başlamıştı, gölgesindeydik. Merkür retro ile beraber Venüs retro kesişti. Bir taraf zihinleri, iletişimimizi yeniden programlarken diğer taraf kalbimizi yeniden programlıyor. Ve bu kesişme çok enteresan anlar yaşatacak bizlere. Hazırlıklı olabilmeniz veya yaşadıklarınıza bir parça anlam getirebilmeniz için de akıtmaya başlıyorum. Bu dönem bence kozmosun çok büyük desteğiyle, yani kendi güneş sistemimizin de ötesinde kozmosun desteğiyle insanlar üzerinde ve etkilenen tüm canlılar üzerinde büyük bir dönüşüm, yani daha önce tarihte yaşanmamış bir şey hissediyorum. O yüzden de bu yayını yapmak istedim. Dönem öncelikle şunu söylüyor. Retrolar ne der? Hani retro dönemleri ne der? Yavaşla, içe dön, gözlemle, tamamla, ayrıştır, yeniden formülize et ve gerçeğinle daha da uyumlan, merkezlen der. Bu retro dönemi Merkür retro Başak'ta süre geleceğinden, Venüs retroda Aslan'da şu anda süre geldiğinden benim hissiyatım daha çok enerjetik bir temizlik sürecine girdiğimiz. Hani Başak bilirsiniz temiz, titiz, detaycı bir arketiptir. Aslan da alancıdır, ondan sonra korumacıdır. Ateşi boldur, yüksektir. Kalptir, çok kalptir, ateştir, alevdir, güneştir. Bizi sanki Ağustos, yirmi üç Ağustos iki bin yirmi üç ile Eylül'ün sonuna kadar şu sorulara itecek gibi. İçimde barındırdığım enerjilerin hangilerini temizlemem gerekiyor ki daha parlak bir hayata sahip olayım? Artık günlük rutinlerimde, hayatlarımda, düşüncelerimde, çevremde beni ağırlaştıran, tıkayan, yük olanlar neler?
Ve onları nasıl azaltıp, temizleyip bırakabilirim? Daha azla daha fazlayı nasıl üretebilirim, elde edebilirim? Boşuna yer, alan, zaman, enerji kaplayanları nasıl azaltıp boşaltmada kendime de boşalması gerekenlere de destek olabilirim? Bazı şeylerin ne kadar gereksiz yer ve alan kapladığını fark edeceksiniz bu dönem. Ve bu kanımca daha çok enerjetik olacak dediğim gibi. Enerji bedenlerinizde, zihinlerinizde, duygu bedenlerinizde ekstra ağırlık ve yük verenleri algılayıp hafifletmenin yollarını bulacaksınız bu retro döneminde. Tabii Venüs'ün de yardımıyla Aslan'ın istediği yükselen öz değerlerinizin ve derinden programlanmış kalplerinizin ışığında kendinize az, öz, temiz ve akışkan bir hayat kurmanın ilhamlarına ulaşabileceksiniz. Gerçek sevginin net ve somut adımlarla desteklendiğini, saygının kalplerde hissedildiğini, doğru atılmış somut bir adımın sesinin bin tane kelimeden daha çok yüksek olduğunu anımsayacaksınız. Fiziksel bedeninize canlılık, enerji, güven veren şeyleri araştırmak, bedeninizi onurlandırmak, beden farkındalığınızı arttırmak isteyeceksiniz. O yöne doğru bir istek gelecek. Bu isteği, bu ittirmeyi, niyeti duyun, duyumsayın ve adımlarınızı atın oraya doğru. Örneğin sabah rutinlerinizi gözden geçirin. Erken uyanabilenlerdenseniz, sabah kuşlarıysanız eğer, sabah vakitlerinizi nasıl değerlendiriyorsunuz? Eğer sabah mahmurluğu uzun sürenlerdenseniz, hani yavaş yavaş uyanabilenlerdenseniz, kendinizi güne nasıl adapte ediyorsunuz? Sabah saatleri günün tüm enerjisini belirler. Nasıl başlarsanız öyle devam eder. Sabahın enerjisi bize bahşedilmiş harika bir hediyedir. Sabahlarınızı nasıl değerlendiriyorsunuz ve nasıl başlatıyorsunuz? Buralara iyice bakın. Hem zihinsel hem de fiziksel fit olmak için ne gibi günlük rutinleriniz var? Enerjinize ne hizmet ediyor, ne etmiyor, ne işe yarıyor, ne yaramıyor. Yemek yeme, hareket etme alışkanlıklarınızda, günlük düzeninizde, beden ve zihin ritminizde yeni bir uyarlamaya geçme isteği ve desteği bulacaksınız bu dönemde. Beden ve zihin uyum, ahenk içinde çalışıp birlikte ritmik bir şekilde aktığında harika şeyler yaratabilir, oluşturabilir. Ve bu retro döneminde beden zihin uyumu yakalamayı amaç edin. Böylelikle de sezgiler de güçlenecek, sezgileriniz de güçlenecek. Beden farkındalığı sezgilerin güçlenmesine de yol açar.
Eğer pireyi deve yapan, detaylarda kaybolan biriyseniz, bu dönem hem pire hem de illüzyonik deveniz elinizden alınacak. Gereksiz yere enerji harcadıklarınız, olması gerekenden daha çok yoğunlaştığınız, dikkatinizi verdiğiniz ne varsa evren tarafından imha edilecek eğer siz bilinçli bir minimalleşmeye gitmezseniz. Fuzuli detaylarda ilgilenirseniz eğer, fuzuli detaylarda kaybolursanız eğer, o fuzuli detaylar evren tarafından yok edilecek. Evren ve hayatınıza hiç ummadığınız işler çıkartacak. İşlerde, issue'larda aslında bahane, bu beklenmedik durumların ve veya sorunların sizde dokunduğu duvarları bulmak şahane. Neden bahsediyorum şimdi? Evet, bildiniz konfor alanlarınızdan. Acaba gereksiz detaylarla gerçek sorundan kaçmak için mi uğraşıyorsunuz? Acaba olayları, durumları, detayları irdeleyip büyüterek gerçekte şifalandırıp büyüme fırsatı elde edebileceğiniz alanlarınızı mı ufaltıyorsunuz? Farkında olmadan veya farkında olarak hangi yönünüzü şifalandırmak istersiniz? Hangi alanda daha iyi olmak istersiniz? Hangi becerinizi parlatmak, hayata daha fazla akıtmak istersiniz? Buralara bakmak çok önemli bu dönemde ve evren sizi buralara baktırmak için de gereksiz yere harcadığınız alanlardan enerjinizi çekmek için başka durumlar içerisine alıverecek. İşte bu soruların cevaplarını almak için harika bir dönemdeyiz. Harika retro kesişmesindeyiz. Detaylar beden farkındalığınızda saklı. Bana planı göster, detayları anlat gibi bir tutum içerisinde olursa zihniniz, ki zihin bunları yaratıp yorabilir sizi bu süreçte. İyice detay istemek, planı göster bana, adımları göster bana, detayları anlat, büyük resmi göster, küçük resmi göster, irdele irdele. Bu şekilde zihniniz yorulursa yönü de yolu da detayları da bedeniniz size anlatacak, bunu bilin. Bedeniniz neyin sevgi dolu, neyin değil, neyin size iyi geldiğini, neyin gelmediğini, neyi azaltmanız, kesmeniz gerektiğini, nereleri şifalandırırsanız hayatınızın güzelleşeceğini söyler. Dinlemeyi bildiğinizde. Genel olarak bakıldığında epey kullanışlı bir Merkür retro dönemindeyiz veya retro kesişimi dönemindeyiz. Yarım kalanları tamamlamak, işe yaramayanları çıkarmak, kirlileri temizlemek, döngüleri kırıp yerine daha sağlıklı rutinler, örüntüler geliştirmek, yeni şifa metotları bulmak, beden farkındalığını arttırmak, geliştirmek, sezgileri güçlendirmek, kendinizle cesur yüzleşmelerde bulunmak ve ruhunuzu sonunda gitmek istediği yüksekliklere yerlere, alanlara, denizlere, sulara doğru serbest bırakmak için mükemmel bir dönem. Tabii ki bu genel bakış açısı ama benim bir genel bakış açım. Bir de her birinizin zaman çizelgesi, bilinç seviyesi ve algı yönetimi var. Kimileriniz bazı durumları çok ağır ve çok yoğun yaşayacak. E, biliyorsunuz artık gerçekler siz ne görüyorsanız odur. İşte bu nedenle de beden farkındalığını ve bu vesileyle de sezgileri güçlendirmek elzem. Algılarınız sizi yanıltabiliyorken beden hiçbir zaman için yalan söylemez. Kalbin atışı, kalbin sıkışması, kalbin rahatlığı, kafatasınızın gerginliği, baş ağrınız veya bedende esnek, akışkan hissetmek, bunlar her biri birer mesaj. Yaşadıklarınızın sizdeki yansımalarını algılamanız, anlayabilmeniz için veya bir sonraki adımınızın size ne getireceğini anlayabilmek için her biri birer mesaj. Böylelikle de sezgiler güçleniyor. Sanırım daha detaylarını bilmesem de buraları konuştukça sanki sizlerden sorular geliyor gibi hissediyorum kafamın içerisinde. Hani beden farkındalığı, sezgileri yükseltmek, beden yalan söylemez dediğimde nasıl duyacağım gibi şeyler geliyor gibi hissediyorum şu anda bu yayını yaparken, bu kaydı yaparken. Beden farkındalığıyla birlikte sezgileri güçlendirme atölyesi açabilirim. Tek günlük bir şey yapabilirim. Ama tabii ki çok yoğun bir süreç, detay bilmiyorum henüz ama şu anda gelen bir ilhamla şimdilik böyle bir şey söyleyeyim. İlgilenenleriniz olursa, hani bakayım gerçekten ilgi var mı, istiyor musunuz, ihtiyaç var mı, talep var mı? İlgilenenleriniz olursa info et meditasyon okulu nokta com'a ben beden farkındalığıyla birlikte sezgileri güçlendirme atölyesiyle ilgileniyorum deyin ki hani gerek var mı böyle bir şey açmaya, yok mu, bir bakayım ben de. Detayları da ona göre yapayım ama şu anda inen bir ilhamla sanki ihtiyaç varmış gibi geliyor. Dönemsel bir ihtiyaçmış gibi geliyor. Neyse, dağılmasın, kirlenmesin, parçalanmasın, kopmasın diye ekstra çaba göstermeyin. Bırakın dağılsın ki neyi toparlamanız, kirlensin ki neyi temizlemeniz gerektiğini, parçalansın ki neyin kırılgan olduğunu, dağılmaya çok müsait olduğunu, kopsun ki hangi zincirin zayıf olduğunu görün. Bu dönem izin verin, alan bırakın, kalbinizi, zihninizi açın. Biraz metanet, biraz cesaret, biraz sabırla, biraz da dirayet toplayın ve olayların iç yüzü size kendilerini göstersin. Kendinizi gerçeği görmeye açtığınızda o yüksek hayat için ihtiyaç duyduğunuz ilhamlara da açmış olacaksınız. Hatırlayın ve aklınızda bulundurun. Açmak ve kapamak çift yönlü bir yoldur. Gerçekleri görmeye dirayetiniz veya cesaretiniz olmadığı için veya acı çekmeyin diye gerçekleri görmeye kendinizi kapatırsanız aynı şekilde parlak bir gelecek için yaratıcılığınızı da ilhamlarınızı da kapatmış oluyorsunuz. Neye açarsak çift yönlüdür.
Gerçeği görmeye açtığımızda gerçeğin pırıl pırıl ilhamına da kalbimizi ve zihnimizi açmış oluyoruz. O yüzden de bu dönem biraz cesaret, biraz dirayet, biraz sabır, biraz metanetle gerçekleri görmeye kalbinizi ve zihninizi açın. Bırakın durumların gerçekleri size yolunuzu göstersin. Olanların gerçeği size yolunuzu göstersin. Olmakta olanı daha net bir şekilde görün. Evrenin büyük planını da bu vesileyle görmüş olun. Bugünden itibaren Eylül sonuna kadar olan dönemde en önemli gördüğüm başka konuysa şu: karmik ilişki döngüsünün biteceği bir dönem gibi hissediyorum. Onun içindeyiz gibi hissediyorum. Şimdi bu ne demek? İlişkilerinizde en köklü derslerinizi aldınız, deneyimlerinizi kazandınız. Karmik döngünün içinde bulunduğunuz karmik kontratlarınızın olduğu bazı kişilerle bağınız kopacak ve veya bazılarıyla da ilişkiniz bir üst oktava geçip başka temellerde devam edecek demek. Karmik döngünün kapandığını içinizde çok net bilirsiniz. O eski yaralar, sizi hırpalayan, içinizi çok acıtan eski yaralar hissedilmez olur. Tetiklendiğiniz konular sanki hiç yokmuşçasına uzakta kalır sizden. Hani artık tetiklenmez olursunuz. Alışverişiniz sona erer. Ne alacaklı ne verecekli, ne borçlu ne de haklı hissedersiniz. Ne haksız ne haklı, kim haklı kim haksız, artık oralar biter, yok olur. Umurunuz dışı, odağınız dışı olur. Eski defterlerin, eski hesapların tertemiz ve ebediyen kapanmış olma hissidir. Karmik ilişkisel döngünün kırıldığı dönem. Bu retro döneminin bence en önemli niyeti şu olmalı. Kalbinizi ve zihninizi yoran karmik ilişkisel döngülerin kırılmasına açığım ve dirayetim var. Bu olsun mu? Bu retro döneminin en önemli niyeti bu olsun mu? Sizi yoran ilişkisel karmik döngülerin kırılmasına kalbimi de zihnimi de açıyorum. Yeterli güçte, metanette ve dirayetteyim. Kırılana kadar acıyacak. Döngü kırıldıktan sonra çok rahatlayacaksınız, söz veriyorum. Ve çok yükselecek, çok yüksek bir hayat olacak, çok ferah bir hayat olacak. Döngüyü kırdıktan sonra bir üst oktava geçiyorsunuz ve çok rahat, çok ferah, uykularınızın böyle mışıl mışıl olduğu, kalbinizin yumoş yumoş olduğu, pembe bulutlar, pembe pembe, toz pembe bulutların içinde olduğunuz bir döneme varıyorsunuz.
İlişkiler insanın kafasını çok yoruyor. Her türlü ilişki. Anne babayla olan gönül ilişkileri, kardeşlerle olan, aileyle olan, yakın dostlarla olan, çevrenizle olan, iş yerindeki arkadaşlarınızla olan veya patronunuzla veya işte çalışanlarınızla olan ilişkiler kafayı en çok yoran yerler. Ama günün sonunda kafanızı ne yoruyorsa aslında karmik olarak ilişkisel döngülerinizin derslerini aldıktan sonraki ferahlığı hatırlayın. Her şey ilişkisel karmik döngünün derslerine vuracak. Bu konuda daha detaylı destek almak isterseniz sanırım bizim bir atölyemiz vardı karmik ilişkiler üzerine. Onu da bu yayının altına yorum olarak yazalım. Ben hatırlayamadım atölyenin ismini ama bizim ekip hatırlayıp mutlaka açıklamalara yazacaktır hangi atölye olduğunu. Web sitemizde Mostore'da var. Şimdi umarım bu yayın size bir kılavuz niteliğinde olmuştur. Hiç olmazsa birkaç cümle bu dönemde size destek olur. Umarım hazırlıklı hissedersiniz. Umarım bazı şeylere açıklık kavuşturmaya yardımcı olmuşumdur. Ve eğer öyle olduysa da bir iki yorum duymaktan çok çok hoşlanırım. Ya yorumlarda, ya paylaşımlarınızda, ya bizi çevirirken, paylaşırken bilmeyi de çok isterim. Cuma günü haftanın durumu ve meditasyonunda görüşmek üzere derken sizleri çok sevdiğimi tekrar hatırlatmak isterim. Hoşça geçsin bu dönem. Şifalar olsun şimdiden.